Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosuyla karşınızdayız. Konuma gerek yok. Roza Kerative.
YouTube'a nasıl başladın kanka?
Kanka F onu nasıl bağlattığımızı videolarda artık millet anlamıştır. <laughs> Yani nasıl bağlattığımızı. Soğuk pres yaptım. İsmini vermek istemiyorum. Arabayı öyle bir bastı ki araba yamuk. Hayır, var mı? Prodüksiyon.
Hiç dolandırıldın mı?
Arabayı ilana koydum. Ha bu, bu, bu arada dolandırıcı olan adam attığım fotoğraflarla ilana giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosuyla karşınızdayız. Ee, güzel bir soru cevap videosu yapalım dedik. Bayağıdır da buluşamıyoruz. Hoş geldin kanka. Ha bu arada neredeyiz? Yusuf'un dükkanındayız. Yusuf'um şöyle çağıralım, gel. İki dakika şöyle gel kanka. <laughs> Nasılsın kanka, iyisin?
Abi çok şükür seni sormalı.
Bayağıdır gelemiyorduk, gelemiyorduk, geldik.
<laughs> İyi yapmışsın abi, ben de bekliyordum. Ama saat biraz geç ettik ama olsun.
K B.
Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar çok güzel bir ofis açtı kendisine.
Re- reklam şimdi.
Reklam tabii, reklamı yapalım.
Şimdi yukarıda şöyle reklam şurada yazsın abi.
Tabii Enes koyuyor onları.
Aynen.
Heh. Arkadaşlar konuma gerek yok.
Ha, a- aynen.
Roza Kerative.
Ker- keratin arkadaşlar.
Kera, kerat, keratin ne dayı?
Roza keratin. Yo abi dalga geçiyorum. Kreatif.
Kre, ne?
Kreatif.
Kreatif.
Abi bana bile abi bu dünya bana bile söyletiyorsa bunu herkes söyler.
Kreatif.
Medya ajansı arkadaşlar. Ne yapıyorsun kanka burada?
Abi düğün, nişan, araba, portre her türlü çekimleri yapıyorum. Ee, zaten hesap şurada gözüküyordur. Oradan benim kanalım var ama abonem kaçtı ya?
Tamam, şurada.
üç yüz elli miydi? He, üç yüz elli. Ben Instagram'da bana abone olun. Ben onu isterim.
Bu, bu arada yaptığı işler gerçekten çok iyi, çok kaliteli. Ee, Yusuf'la hep iletişim halindeyiz.
Abi kişiseli de koyak mı? Oraya da geliştireceğim ben. Şuraya, bir de abi şuraya abi şuraya şöyle Roz'la, tamam mı?
Tamam kanka, sen ne varsa koyacağız, tamam mı yukarı? Yukarı dolduracağız söyle.
Biraz montajda zorlayacağım onu. Roz'la bir de Yusuf Kızılsaç.
Ben yapıyorum ama neyse.
Harbi mi diyorsun abi?
<laughs> Aynen.
O zaman tamam. Seni zorlayacağım.
Neyse kanka, bir sonraki çekimde fiyatlarını düşersin.
Sıkıntı yok, can sağ olsun abi.
<laughs> Tamam kanka.
Ben kaçıyorum abi.
Hadi görüşürüz.
Sana kolay gelsin, benden de sana soru gelecek.
Hadi bakalım. <clears throat> Ne yaptın Mehmet? Yanımızda da Mehmet arkadaşımız var. Polo videosundan da hatırladığınız gibi. Aracın ufak tefek problemleri oldu.
Girme oralara.
<laughs> Tamam kanka, girmeyelim. Neyse arkadaşlar, sorulara başlayalım o zaman.
YouTube'a nasıl başladın kanka?
Arkadaşlar YouTube'a nasıl başladık? Ta yıllar yıllar önce ortaokulda böyle montaj, editlere e, heyecan duyaraktan arkadaşlarımızın aracını, kendi aracımızı montajlayaraktan YouTube'a atmaya başladık.
Tabi profesyonel değildi ama işte Buğra Akpınar'ı izleye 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 ufak ufak otopark nokta com'u izleye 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 kendimizi geliştirmeye çabaladık diyelim.
Ufak ufak.
E, araba aldık yaşımız geldiğinde. Onu sanayiye götürdük. Hep bir YouTube kanalı açalım. Hep bir köşede vardı. Sonra açtık. Biraz geç oldu ama açtık. E, Alsat yapmıştık. Alsat videolarının hiçbirini çekmedik. E, yeni yeni çekmeye başladık baktığımızda. E, başımıza çok güzel olaylar geldi ama keşke önceden çekseymiştik.
Nasip kanka.
Nasip.
İlk araban neydi kankam?
Kanka ilk arabam Golf'tü. Golf yedi buçuk.
Aga be.
bir beş T S I.
Hangi renk?
Ee, kankam beyazdı. Araç özel gelmişti. Nasıl özel geldi? Kankam e, yirmi sekiz Mart iki bin on dokuzda arabayı aldım. Aracı e, sıfır almıştık. E, Doğuş'a gittiğimde bir dört araç vardı. Golf vardı kanka. Sadece konfort vardı. Başka bir şey yoktu. Biz bir dört için anlaşmıştık arabayla.
Ha sen sıfır mı aldın?
Sıfır aldım bu arabayı. bir dört için anlaşmıştık. Aracın ücretini ödedik. Araç iki hafta sonra teslim edilecekti. O iki hafta içerisinde bize bir telefon geldi. <clears throat> Dediler ki Türkiye'ye bir tane ilk bir beş araba gelecek. bir beş. Ya ne alaka?
Ha, o zamanlar tabii
O zamanlar tabii bir beş yok. Ee, bu araç bir tane gelecek. Türkiye'de e, iki ay kullanılacak. Yani satıldıktan sonra kullanılacak. iki ay sonra da toptan getireceğiz demişlerdi. Tabii o iki ay arasında motorda e, sıkıntı çıkma olasılığı var dediler bize.
yeni araba olduğu için piyasaya yeni sürüldü.
Ben de aynen. Aynen. İlk araç geldi. Aracı aldım. Kullandım. Hiçbir sıkıntı da yoktu. Ben arabayı aldıktan iki üç ay sonra da bir beşler komple geldi. Passat'lara geldi, Tiguan'lara.
Hikaye oradan başlıyor.
Bütün bir dörtler kalktı, bir beşler geldi kanka.
F onu nasıl bağlattın kanka?
Kanka F onu nasıl bağlattığımızı videolarda artık millet anlamıştır. <laughs> Yani nasıl bağlattığımızın bir şeyi yok. Arkadaşlar İstanbul'a gittik. Neredeydi Deniz? Orası nereydi? Kuzey Marmara Otoyolu'nda çevre yolu. Ne? Tır otoparkına, otoparkına gittik arkadaşlar. Video çekiyorduk. Ondan sonra eski günler falan vardı işte. Ee, dönüldü edildi.
Eğer gaza geldi.
Sonra sıra bize geldi. <laughs> Bize gelince de aklını verdik arkadaşlar. Sonra otoparktan çıktık.
Bende de. O basıklıkla nasıl dönüyor?
Kanka basıkken daha iyi dönüyor. Çünkü araba esnemiyor yani.
Oturuyor.
Ok gibi gidiyor, tamam mı araba?
Gençler de örnek veriyorum. Şimdi lastiğe sürtüyor mesela. Sürtüyor mu?
Lastiği sürtmüyor. F on sürtmez abi.
Vallahi.
Ya F on doğru lastik takarsan sürtmez.
Ya yok kanka, o farklı, bu farklı.
Davlumbaz için mi geliyor?
Aynen. Daha bulunmazın içi geniş. Roza keratin ve çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, drift yaptıktan sonra otoparktan çıktık. Yanımda da Apo vardı. Apo da burada. Otoparktan çıktık arkadaşlar. U çekeceğiz. Tam yukarı döndük. Tam yukarıdayken polislerin geldiğini gördüm. Polisler e, otoparka daldı. Biz kaçtık. Gittik gittik gittik. Şehrin orada altı tane polis önümüze atladı. Ve hikaye orada bitti.
Sen ne güzel dönüyorsun öyle demedin mi?
Aynen polis <laughs> jandarmalar.
Sen de güzel.
Sen ne güzel duruyorsun Tosuncuğum. Ne yaptığımız için pişman mıyız? Pişmanız arkadaşlar. <clears throat>
Arabanı özledin tabii.
Arabayı çok özledim ya.
Kaç gün oldu?
<clears throat> Ha, yirmi altı günü falan kaldı işte.
Tozlar içinde.
Tozlar içinde.
Ee, yaptığın araçlar arasında en çok emek ve para harcadığın araç hangisi?
Ha, ilk arabam Golf'tü. Bütün ilk modifiyemi onda, e, acemiliğimi hepsini onda attım.
Taktım beğenmedim.
O araba kanka öyle bir hallere girdi ki. Kaputu, pardon tavanını komple siyah yaptık, söktük. Dört tane jant taktık, söktük. Dört kere coil taktırdık, söktük.
Beğenmedim.
Başka neler neler yaptık.
Söktüm. Acemiliğini onda attın ya.
Tabii kanka şimdi benim o sıra ben aşırı yoğun çalışıyorum. Aracım hep ya Tayfun götürmüştür ya da Kaan götürmüştür yani modifiye etmeye. Aracı aldık. Ee, ne yaptık? İlk önce gizli özellikleri açtırdık elli T L'ye. Şaşmaz'da elli T L gizli özellik açtırdık arkadaşlar.
elli T L. Detay elli T L.
Ondan sonra ne yaptık? Arabaya jant aldık. iki bin liraya jant aldım.
Ne almıştın hatırlıyorum?
Durban.
Dur bak.
Durban jantı şuraya da koyarım. Durban jantını aldık arkadaşlar. Soğuk pres yaptık. Ondan sonra arkadaşlar soğuk pres yaptım. İsmini vermek istemiyorum. Arabayı öyle bir bastı ki araba yamuk. Araba şöyle duruyordu. Tabii ki de arabanın sağ ve solu aynı santimde durması imkansız. Ama araba şöyle duruyordu kanka yani. Şöyle duruyor yani.
Bildiğin sola göçük.
Eğik duruyordu. Arkadaş onu yaptık. Ondan sonra biraz zaman geçti. Tekrardan soğuk pres yaptırdım. Yetmedi biraz daha. Dedim ki böyle olmayacak. Araba güzelce indirelim. Gittik coil yaptırdık. Coil yaptırdım, eve geldim. Akşam piyasaya düşerken coil'den ses gelmeye başladı. Coil patlamış. Nasıl patladı bilmiyorum. Tekrardan coil yaptırdık. Oranın ismini vermek istemiyorum. Tekrardan bir coil yaptırdık arkadaşlar. Araba güzelce tam indirirken bu sefer de arabanın lastiğinin yanağı kalın olduğu için araba sürtmeye başladı.
Bunlar kaç senesinde oluyor kanka?
iki bin on dokuz.
iki bin on dokuz.
Ben modifiye anlamıyorum. İlk defa modifiye yapıyorum.
Acemilik tabii.
Aynen. Felaket derecede araba sürtüyor. Çamurluklar açıldı kanka. Patlayacak artık araba. Neyse arkadaşlar. Tekrardan orada coil'im patladı. Şerefsizler. Arkadaşlar sonra başarandan söyledim. Sonra otuz beş tane lastik aldım. O sırada iki kere tane jantımı değiştirdim.
Araba güzel bir şeye soktum. Fara aldık, tampon aldık, panjur aldık. Arka difüzörü değiştirdik, stop aldık.
Sıfır aldın aynen.
Derken araba çok güzel de şey yaptık, topladık. Bütün malzemesi çok iyiydi kanka.
Ok gibi oldu diyorsun.
Arka e, stopları falan paraya kıydık yani. Pahasına.
En son hale gelir zaten şöyle.
En son halinde koyayım şuraya.
Şuraya.
Araç, he, aracı Kocaeli'ne sattım. Araç Kocaeli'ne gitti. Kocaeli'nden Kocaeli'nden Trabzon'a gitti. Trabzon'dan tekrardan Trabzon'dan başka biri aldı. Oradan İstanbul'a geldi. İstanbul'dan İzmir'e gitti. Plakası değişti. otuz beş B Z K mi ne olmuş sanki?
Bu sıfır aldığın araba değil mi? İlk, ilk aldığın araba.
Sıfır aldım araba. Aynen.
İlanda görmüştük herhalde biz de.
Aynen aynen. Hatta İstanbul'a bakmaya gidecektim. İşim vardı, bakamadım.
Aynen hatırladım.
<clears throat> Ben ilk defa bu kadar çok konuşuyorum lan. Daim su var mı? Prodüksiyon.
Çok merak ettiğim sorulardan bir tanesini soracağım. Alsat yapıyordun. Alsat yaparken hiç dolandırıldın mı?
Kanka şimdi Asat olayına...
O dolandırılma anını anlat.
Onu anlatacağım aşkım. Leon'un değil mi?
He, onu anlat.
Onu anlatacağım. Şimdi şöyle arkadaşlar. O konuya gireceğim kanka. Yani biz Alsat... Niye Alsat yapıyorduk? Ondan söyleyeyim. Yani para kazanmak için yapmıyorduk o Alsat'ı biz. Ha, zevkine yapıyorduk. Hani böyle hani ha, aynen böyle hani para kazanalım, hani arabayı aldık hemen satalım, elimizden çıkartalım gibi bir şey yoktu.
Araba denemek için, değiştirmek için.
Enes ne yaptın la?
Evet.
Arkadaşlar ee, tabi dolandırma anımız oldu. Eee <clears throat> depremin olduğu gün, depremin olacağı, depremden bir gün önce akşam arabayı ilana koydum. Mor Leon vardı, altmış beş bin hatasız. İlk Mor Leon'um. Onu ilana koydum kanka. Deprem oldu. Depremin akşamı biri aradı. Arıyor böyle efendim. Kardeş selamünaleyküm, işte ben bu arabayı alacağım, en son ne yaparsın? beş lira düştüm kanka. Tamam ben okeyim. Ee, yarın arabayı almaya geleceğim. Hanımın bileziklerini bozduracağım. Arada tabii küfür de ediyor kanka.
Klasik yalanlar. <laughs>
Ee, hanımın bileziklerini bozduracağım. Ee, yarın geleceğim arabayı almaya. Hemen böyle kabul etti kanka. Ben bir şüphelendim. Abi bir pazarlık yap, bir şey yap. Ondan sonra kanka işte e, aracın fotoğraflarını istedi. Ben de aracın fotoğraflarını attım. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar fotoğrafları yolladım. Bana sonra e, beş yüz lira kapora attı. Dedi ki araba ilandan kaldır.
Kendi söyledi.
Aynen. Arabayı ilandan kaldırdım. Çünkü kaporasını atmış.
Sen de kaldırdın.
Aynen. Sonra bana mesaj attı. Yarın dedi ben gelemiyorum. İki tane arkadaşım gelecek. Sen aracı onlara verirsin. Tamam. Kanka ondan sonra sabah yedide beni aradı. Hadi arkadaşlarım geliyor. Eksper'e koş. Sabahın yedisinde. Daha eksper daha açık değil.
sekiz buçuk dokuzda açılıyor eksperler.
Ha bu, bu, bu arada dolandırıcı olan adam nereden arıyordu ya? Atıyorum Kayseri'den aradı.
Çocuklar geldi kanka. Çocukların geldi araba kırk bir plaka. Kocaeli plaka. Ondan sonra geldi. Çocuklar benimle konuşmuyor. <clears throat> Ondan sonra dolandırıcının adı Servet'ti bu ara. Bu arada.
Askeriye dolandırıcı mı abi?
Ha, yok yok. Dolandırıcının adı Servet'ti arkadaşlar. Çocuklar geldi, benimle hiç konuşmuyor. Araba ekspere girdi. Ondan sonra çocuklar döndü, dedi ki bana, sen de Servet'in ne yolluyorsun dedi.
Hadi bakayım.
Kanka ben kaldım dedim. Asıl dedim sen Servet'in ne yolluyorsun dedim. Sen arkadaşı değil misin dedim Servet'in. Bize Servet tanımayız etmeyiz.
Onlar
Dedim ki sen dedim ben nereden geliyorsun dedim. Ben dedi Kocaeli'nden geliyorum dedi. E dedim beni arayan kişi Kayseri'den geleceğini söylemişti dedim. Herif benim arabamı attığım fotoğraflarla ilana giriyor arkadaşlar. Gece. Ben arabayı ilandan kaldırıyorum.
ha.
Gece ilana giriyor. Atıyorum benim arabam sekiz yüz yirmi liraysa adam beş yüz elliye ilana giriyor. Ki e, yani insanlar da ona düşüyor. Dolandırıcı o düşen adamları diyor ki araç Ankara'da kuzenimde, arabayı kuzenimden al. Olay da nerede patlıyor? Eksperden çıkıyorsun, notere gidiyorsun. Dolandırıcı ee, çocuklara diyor ki sen diyor parayı diyor bana at diyor.
Orada ayıkıyorlar.
Kuzenime atma diyor. Sen diyor parayı diyor bana at diyor. Parayı çocuklar servete atıyor.
Atıyorlar.
Atmıyor. Örnek veriyorum şu an.
Ha ha.
Atmıyor. Atıyorum servete atıyor. Ben imzayı, bana para gelmediği için imza atmıyorum. Arabayı verdiğime dair.
Aynen öyle.
Çocuklar patlıyor. Eğer ben imzayı atsam ben patlıyorum. Arabayı bedavaya adamlara vermiş oluyorum.
Karşı tarafa veriyor.
Neyse biz nerede anladık işte ekspertizdeyken olayı. Dedik dolandırılıyoruz. Bu bir tezgah. Dedim gelin size bir kahvaltı ısmarlayayım.
Peki eksper ne oldu? Eksper parası.
Eksper çocuklar öyle dedi kanka.
Ha.
Eksperden çıktık dedim size gel bir kahvaltı ısmarlayayım. Kahvaltıdan çıkıyoruz sonra bir Audi geldi şeye, ekspere. Neyse biz kahvaltımızı yaptık. Çocukların arabası eksperde kaldı. Kahvaltıyı yaptım. Tekrar ekspere gittik. Çocuklar kendi arabalarına bindi. Gittiler. <clears throat> Ekspertizdeki adamın teki geldi. Ya dedi kardeşim siz gittikten sonra bir tane adam geldi. Onlar da aynı olay oldu.
Allah Allah.
Aynı kişi. Aynı kişi onu dolandırmaya çalışmış.
Düşmeyin.
Düşmeyin arkadaşlar. Ee, böyle aracınızın fotoğraflarını isteyenlere ya da yani bunu nasıl önleyebilirsin bilmiyorum da düşmeyin arkadaşlar.
Yeni bir sistem geldi zaten şu an.
Güvenli ödeme sistemi geldi.
Öyle biliyorum ben.
Onu ben bilmiyorum yani.
Referans kodu oluşturuyor banka.
Aynen.
Alıcı satıcı adına.
Yine
Onu hiç bilmiyorum.
Senin bilgilerini giriyor. Mehmet'in bilgilerini giriyor.
satış olduktan sonra
Noterde gözüküyor o bilgiler.
Hmm.
aynen. Satış olduktan sonra hesabına geçiyormuş parası. Kendi
Havuza düşüyor.
Hmm.
Şu an o sistem de bozuk abi.
otomatikman havuz
Kapora bile atamıyor adam. Tek tek hesaptan gelmesi lazım. Tek şekilde para.
Ya da senet olarak gösteriyor.
Hmm. Bu arada <clears throat> Leon'u satacağım. Dedim ki yirmi, o zaman yirmi yeni çıktı kanka.
piyasaya yeni düştü.
sekiz yüz yetmiş lira neydi?
Ben bir tane yirmi buldum. İkinci el ama iki yüz kırk kilometreydi.
Sıfır yani.
İşte arabayı satmadan bir gün önce gittim. Dedim i yirmiye baktım, dedim ki abi ben bu arabayı alacağım. Yarın bir müşteri gelecek bakacak. Satılırsa alacağım dedim işte. Araba satılmadı. yirmini de alamadık.
Alamadım, nasip olmadı.
Nasip olmadı.
iki bin yirmi bir model bir Tiguan'ın olsa egzoz yaptırır mıydın? Çok önemli bir soru.
Yani yapan arkadaşlar saygımız sonsuz.
Eleştirilere açık.
Sonuçta kardeşimiz, canımız, ciğerimiz.
Eleştiriler açık.
Yani ilk önce bunu duyduğumda e, bana saçma geldi. Ama arabayı kullandığımda zevk aldım. Hiç zevk almayacağımı düşünüyordum ama gerçekten zevk aldım. Hatta son hali çok güzel.
Yani içeriden çok tatlı bir
Videolarda enteresan bir şekilde ince ses geliyor ama arabayı gerçekten sürdüğümde, direksiyona oturduğumda, o kumandaya bastığımda gerçekten zevk veriyor.
direksiyona oturduğunda.
Bir popcorn eksik.
Aynen, popcorn eksik. Ee, popcorn niye e, atılmıyor? Ben açıklayacağım zaten. Popcorn niye atılmıyor arkadaşlar? Şu an e, araç yazılımı açık değil. Yılbaşından sonra yazılım gelecekmiş araca. O yüzden şu an popcorn falan yok. Yani yaptırır mıyım?
Yaptım.
Yaptırırım.
Sen yaptırmazsın.
Bilmiyorum. Ben Air, ben ne yaparım biliyor musun kanka? Air koyarım o arabaya.
Janti.
Ben olsam bu arada ben de yaptırırım. Hoşuma gitti, yalan yok yani. Güzel.
Herkes böyle bir şey oldu. Lan ne alaka falan dedik ama sonra duyunca, o gerçekte duyunca
Aynen bir... Ya bir de başlık falan da takılması gerekiyor şu an. Onlar da olmadığı için tam böyle tatlı ses alamıyorsun. Ama yine yani haz veriyor, güzel oluyor yani.
evet.
Benden onaylı. Neden S U V değil de sedan arabaları tercih ediyorsun?
Ha şimdi genç adamız yani. Ee, şimdi sana laf atıyormuş gibi olduk ama. Kanka şimdi hani yaşa, yaşımızın gereği ee, ne bileyim böyle suya daha bir ısınamadım. Bir de ben basık araba sevdiğim için e, basık yani basık arabayla devam etmek istiyorum. S U V tarzı nasıl bir şey istiyorum biliyor musun? Range. Range istiyorum kanka. Range o, o Range olsun.
Tiguan olmaz mı?
Abi Tiguan şimdi şöyle yani Apo Tiguan'ı aldı ama beraber yapıyorsun. Ha, yani ya benim arabam ya onun arabası yani o fark etmiyor. C aldı. C'yi beraber yaptık. Hani C sanki benimmiş gibi hissettiğim için yani tekrardan bir şey olsa fark etmez yani.
Aynen öyle. Bu basıklık hastalığı nereden geliyor? Her aldığın arabayı neden eksi ikiye kadar indiriyorsun?
Kanka bastı. Eksi bir kanka. Eksi iki.
<laughs> Eksi bir.
Eksi iki.
<laughs>
Bu şey gibi ya. üç D vardır ya film. O sekiz D, dokuz D onlar yalan zaten. üç D vardı abi. üç D'den başka.
Sıfıra indirdiğini gördüm ama yani.
üç D'den üç D'den başka yok abi.
Sıfıra indirdiğini gördüm yani.
Kanka sıfıra indirdiğimizi gördün.
Onu sonda gördüm.
Kanka bu hastalık nereden geliyor?
Ya dediğim gibi ilk aracım Golf aldım. Soğuk pres yaptırdım. Yetmedi. Bir daha yaptırdım. Nereden geldiğini gerçekten bilmiyorum ama kanka arabayı şöyle yere gömüp çekince ben var ya mahvoluyorum ya.
Ya çünkü
Böyle izliyorum yani. Böyle otur izle.
yani yani
Gitmesin araba. Sürünsün.
çünkü bir basıklık var, basıklık var yani, o yüzden sordum.
Ha coil'i takıyoruz ama o, o şey var ya. Şunu aşağı çevirelim çevirelim.
O sona kadar indiği kadar.
O diş en en sona kadar gelecek.
<laughs> Peki Air mı coil mi?
Kanka ben coil'ciyim.
Neden?
Kanka yani ne bileyim Air olunca böyle
Kumandayla televizyon izle.
ha kumandayla televizyon izlenir kanka.
Evet, çok güzel bir cevap geldi.
Yani şimdi ben şeyi sevmiyorum böyle e, kasise gelince arabayı kaldırmayı sevmiyorum.
<laughs>
Yani basmışsın sonuçta kanka orayı sürtecek yani. Niye kaldırayım ki?
O sesi duyacaksın değil mi? <laughs>
Aynen. Ha, Air'de nasıl bir arabalar takarım kanka? Böyle ne bileyim Japon arabasına uzun bir sedan arabaya takarım yani. Krom jantlı böyle yurt dışı modifiyesi ol- olursa o tür araçları takarım.
Ha, aynen.
Tesisatı mesisatı koyacağım. Komple boyalı arabaları ee, Air takarım yani. Coil her zaman coil'ciyim ama. Yani mesela F otuza, F ona Air takanların bir şey yani yorum yapmak istemiyorum.
Yorum yapmayalım.
Çok saçma geliyor bana. Var Instagram'da. Adam yeni beşe bile Air takmış, helal olsun. Kendi zevki ama. Evet, burada da yavaş yavaş bitirelim. Ee, videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çıtlat. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.